Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tahinli, cevizli nefis bir çörek tarifim var. Yumuşacık tel tel oldu. Oklava kullanmadan herkes kolaylıkla yapabilir. Buyurun hemen tarifine geçelim. Karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su alıyorum. 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şekeri karıştırarak biraz eritelim. 1 paket kuru instant maya ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Biraz un ekleyerek çırpma teliyle karıştıracağım. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Azar azar un ekleyerek yoğrulma kıvamına girene kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık 5 su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Kontrollü ekleyin. Hamurumu iyice yoğurdum. Bakın ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıyorum. Dinlenmeye bırakacağım. Ilık bir ortamda dinlendirirseniz 20 dakikada hamurunuz kabarır. Hamurun havasını aldıracağım. Ele yapıştığı için elimi veya matı yağlıyorum. Yoğurarak biraz havasını aldırdım. Şimdi bezelere ayırıyorum. Küçük portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Yaptığım bezeleri tepsiye alıyorum. Bezelerin üzerini bir poşet ya da bezle kapatın. İlk yaptığım bezeden açmaya başladım. Açmak için küçük bir merdane kullanabilirsiniz. Hamuru biraz dikdörtgen olacak şekilde açabildiğim kadar açacağım. Bu kadar yeterli. Bir kaseye 1 su bardağı kadar tahin aldım. Benim tahinim kavrulmuş tahin, o yüzden rengi böyle koyu. Kavrulmamış tahin de kullanabilirsiniz. Açtığım hamurun üzerine tahinden döküp kaşıkla sürüyorum.
Bir kasede de şekerim var. Bir yemek kaşığı kadar şekeri tahinin üzerine serpiyorum. Bir kasede iri kıydığım ceviz var. Üzerine biraz da ceviz serpelim. Cevizin dişe gelir olması için ben bıçakla küçük küçük kıydım. Şimdi çöreğime şeklini vereceğim. Böyle şerit şerit kesiyorum. Ben kesmek için hamur kesme aparatını kullandım. Siz bıçak ya da ruletle de kesebilirsiniz. Kestiğim parçaları üst üste getiriyorum. İki ucundan tutarak zıt yönde çevirelim. İki taraftan burduğumuz hamurun uçlarını birleştirip yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye koyalım. Bir şeklini vermesi de oldukça kolay. Tahinli cevizli çöreklerimi yapmaya devam ediyorum. İsterseniz şekersiz de yapabilirsiniz. Ben iki tanesini şekersiz yaptım. Çöreklerin hepsini hazırladım. Üzerlerine de ayırdığım yumurta sarısından süreceğim. Kolay sürülmesi için bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ile yumurtayı iyice çırptım. Üzerlerine sürüyorum. Fırınımı da önceden 200 derecede alt üst ayarda ısıtmıştım. Kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık 30-35 dakikada pişiyor. Fırına göre pişme süresi değişebilir. Kontrollü pişirin. Çöreklerim pişti. Mis gibi de koktular. Bakın üzerleri de çok güzel kızardı. Fırından çıkarınca üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtün ve 20 dakika dinlendirin. Pamuk gibi çok güzel oldular. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir tanesine bakalım. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Aynı pastaneden alınmış gibi. Gösterdiğim yöntemle siz de kolaylıkla bu şekli elde edebilirsiniz. Şimdi dokusuna bakalım.
Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi tel tel de ayrılıyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.